Kızım ne yapıyorsun? Balık öyle yenir mi? Onu pişirmen lazım.
Baba, bu çikolata.
Çikolata mı?
Evet.
Allah Allah. Gerçekten çikolata mı?
Evet.
Isırayım bakayım. Gerçekten çikolataymış. Kızım ne yapıyorsun? Oyuncakları mı yiyorsun?
Bu çikolata baba.
Çikolata mı?
Evet.
Kızım oyuncak değil mi o?
Hı hı.
Aa, gerçekten oyuncak. Çikolata mıydı gerçekten o?
Evet.
Tamam o zaman afiyet olsun, ye bakalım. Ben de seni oyuncakları yiyorsun sandım. Kızım ne yapıyorsun? Bu oyuncak değil mi?
Hayır, bu çikolata.
Çikolata mı?
Evet.
Ben onu bir oyuncak sanmıştım.
Bu çikolata.
Gerçekten de çikolataymış.